Selam herkese. Şahane bir soru. Tam böyle tyt kıvamında bir soru. Diyor ki aşağıda farklı renkteki toplardan oluşturulan iki farklı örüntü gösterilmiştir. Buna göre 3 tane yargı vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci örüntüdeki topların sayısı A, ikinci örüntüdeki topların sayısı B. Şimdi ben birinci örüntüye baktığımda kırmızıyla başlamış, yeşille bitmiş. Yani şöyle numaralandırırsanız 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta. Dikkat ederseniz yeşiller çift, kırmızılar tek ve son yeşil olduğuna göre buradaki sayı ne olacaktır? Çift olacaktır. Yani A'nın çift olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ikinci örüntüye bakıyorum. Sarıyla başlamış, yeşille bitmiş. Yani 1, 2, 3. Devam edersem 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi üçlü bir grup var. Fakat kaç tane üçlü grup olduğunu bilmiyoruz. En son sarıyla bitmiş. Yani burada çift sayıda bir üçlü grup varsa sonuç çift olur. Tekse tek olur. Yani B için tek ya da çift diyemem. Kesin bir ifade kullanamam. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı da çift sayıdır diyemem. Neden? B hakkında fikrim yok. Ama A çift sayı olduğu için B'inci kuvveti, yani B tek de olsa çift de olsa bütün kuvvetleri ne olacaktır? Çift olacaktır. Şimdi A'nın çift olduğunu biliyorum. Bir fazlası tek olacaktır. Sonucun tek olması için B'nin de tek olması lazım. Halbuki B için ben bir fikir yürütemedim. Dolayısıyla buna da kesinlikle doğru diyemem. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Yalnız 1 olacaktır.